Günümüz Fethiye'nin bulunduğu yerde, burada Likya döneminde Likya Krallığı'na ait Telmessos kenti vardı. Telmessos Antik Kenti'nin kaya mezarlarını görüyoruz. Etkileyici görünümlü kral mezarında şu anıt yazar: Hermagois'in oğlu Amintas. Amintas kral mezarları o dönem buralarda yaşamış olan Likyalılar tarafından yapılmıştır. Merhaba dostlar. Bugün Likya'nın en batısındaki Telmessos Antik Kenti'ndeyiz. Keyifli seyirler. Fethiye'nin güneyinde bulunan ve kuzeye bakan dik yamaç cephesinde yapılmış Fethiye Ovası'ndan da rahatlıkla görülebilen kaya mezarlarının içindeki en meşhuru Hermapius'un oğlu Amintas'ın mezarıdır. Epigrafik çalışmaların neticesinde M.Ö. 4. yüzyıla tarihlenen bu mezar, İon düzenli in antis planlı bir tapınağın dar cephesinin kayaya yansıtılmış biçimi. İlk bakıldığında mezarın önünde İon tarzında yekpare kayanın yontularak şekil verilmesiyle oluşmuş sütunlar dikkati çekmekte. Soldaki sütunun orta kısmında M.Ö. 4. yüzyıl alfabesiyle Hermapias oğlu Amintas yazılıdır. Telmessos, Likya'nın Karya ile sınır bölümünde yer alan antik bir kent. Antik kenti, Fethiye bölgesinin ilk yerleşim yeri olması açısından oldukça önemli yapıyor. Tunç çağından beri yerleşime sahip olan şehir, Hititler tarafından Kualapaşa, Likyalılar tarafından Telebehi olarak adlandırılmaktaydı. 3. Hattuşili'nin yıllıklarına göre şehir o dönemde Lukka adıyla bilinen Likya'nın bir parçasıydı. Başka bir Hitit dokümanı ise Telmessos ile Tlos şehirlerinin Ialanda ile olan savaşta Hititlere yardım gönderdiğinden bahsetmekte. Milattan önce 5. yüzyıldaki Yunan sömürgeciliği döneminde Batı Anadolu'daki diğer şehirlerde olduğu gibi Yunan yerleşimciler şehrin kuruluşuna dair efsaneler yaratmışlardır. Şehrin kurucusunun kardeşi Minos tarafından sürgün edilen Sarpedon adında Giritli bir prens olduğuna dair bir Yunan efsanesi de bunlardan biri. Antik yerleşim deniz ve karayoluyla ulaşım ağı üzerinde hinterlandının geniş olması, ticari yaşamı zenginleştirmesinin yanı sıra verimli kıyı ovasına sahip olması nedeniyle önemli bir yaşam merkezi olmuş. Milattan önce 5. yüzyıla ait sikkelerde şehirden Likçe Telebehi adıyla bahsedilmekte. Milattan önce 446'da Batı Anadolu'ya gelen Atinalı siyasetçi ve general olan Kimon, Karya ve Likya'daki şehir devletleriyle birlikte Telmessos'un da Atkadelos deniz birliğine katılmasını sağlamış.
Birliğin dağılması sonrasında Likyalılar birçok hanedanın iç mücadelesine sahne olmuş. Antik Yunan tarihçisi Theopompos'un yazdıklarına göre şehir önce Xanthus Hanedanlığından Arbinas Erbinna tarafından ele geçirilmiş. Pers İmparatorluğu tarafından yoğun çatışmalardan sonra ele geçirilen antik şehir Likya bölgesiyle birlikte satraplık yönetimine bağlanmış. Milattan önce 4. yüzyılda yoğun bir şekilde Likya kültürünün etkisine girmeye başlayan şehir, Milattan önce 334'te Makedon Kralı İskender'e savaşsız teslim olmuş. İskender'in ölümünden sonra krallığın bölünmesiyle Lysimakos ve akabinde Antigonid Hanedanlığı topraklarında yer alan şehir, M.Ö. 301 yılında gerçekleşen İpsos Savaşı'ndan sonra Kassander'in hakimiyetine girmiş. Şehir sonrasında da Ptolemaios Krallığı topraklarına katılmış. Milattan önce 197'de Seleukos İmparatorluğu egemenliğine geçen yerleşim, Milattan önce 188'de yapılan Apamea Anlaşması uyarınca Pergamon Krallığı'na bağlanmış. Son Pergamon Kralı'nın ölümüyle vasiyeti üzerine M.Ö. 133'te Roma Cumhuriyeti'ne katılmasıyla Telmessos şehrine Roma Senatosu'nca bağımsızlık verilmiş. Sonrasında Likya Birliği'ne katılan şehir M.Ö. 1. yüzyıl ortalarında kesin olarak Roma egemenliğine katılmış. Yerleşim Antik Çağ'dan başlayarak Helenistik dönem boyunca önemli bir ticari merkez konumunu sürdürmüş. Ancak Roma hakimiyetiyle birlikte İtalya'nın ana merkezi olması, Ege Denizi kıyılarındaki şehirlerin transit geçiş merkezi olma konumunun ortadan kalkmasından olumsuz etkilenmiş. Benzer şekilde ticari karayolu güzergahının da değişmesiyle diğer birçok liman şehri gibi Telmessos'un da ticari hayatının düşüşüne bağlı olarak nüfusun azalmasına ve bunun sonucunda da küçük bir liman şehrine dönüşmesine sebep olmuş. Milattan sonra 43 yılında yeni kurulan Likya eyaletine dahil olan yerleşimin adı Latince uzak anlamına gelen Makri olarak değiştirilmiş. Doğu Roma döneminde Mira yani Demre metropollüğüne bağlı bir piskoposluk merkezi olmuş. 7. yüzyılda Arap saldırılarında yağmalanan şehir 2. Anastasios döneminde yeniden imar edilmiş ve bunun üzerine şehrin ismi Anastasiopolis olarak değiştirilmiş. Ancak 9. yüzyılda şehrin adı yeniden Makri olmuş. Roma dönemi yerleşimi büyük oranda günümüz Fethiye yerleşiminin altında kalmış. Antik dönemden itibaren karşılaşılan pek çok deprem ve yeni yerleşim anlayışı da antik dönem yapılarının zaman içerisinde kaybolmasına neden olmuş. Ancak modern kentin yani Fethiye'nin güneyindeki kayıkları oluşmuş mezarlar ile şehrin çeşitli noktalarında yer alan lahit mezarlar antik çağdan günümüze ulaşan en eski kalıntılar olarak değerlendirilmekte. Bir tarih bölgesi olan Fethiye, kuruluşu çok eskilere gitmeyen yeni bir tarih sahnesiyle buluşmuş. Telmessos Antik Tiyatrosu. Telmessos Antik Tiyatrosu 1957 yılında yapılan arkeolojik kazılarıyla bulunmuş ve gün yüzüne çıkarılmış.
Helenistik dönem mimarisini taşıyan Telmessos Antik Tiyatrosu'nun kapasitesi yaklaşık 5000 kişi olarak saptanmış. Tarih boyunca sürekli savaşlara sahne olan bu bölgede kentin yakılıp yıkılması rutin bir olay gibi. Bu sebeple Telmessos Antik Kenti'nden bulgular az kalmış olsa da Telmessos Antik Tiyatro günümüze daha korunaklı gelmiş. Telmessos Antik Kenti'nden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Gelecek bölümlerde başka antik kentlerde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada kanalımızı takip etmeyi unutmayın.